Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Neslihan Atagül sevenler ve Neslihan Atagül'e destek olmak isteyenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Sağlık sorunları nedeniyle Sefir'in Kızı dizisinden ayrılan Neslihan Atagül'ün yeni görüntüsü ortaya çıktı. Bağırsak rahatsızlığı sebebiyle hızla kilo veren oyuncunun değişimi yüzüne de yansıdı. Sağlık durumu merak edilen Neslihan Atagül'ün hastalığıyla ilgili bu kararından sonra yeni bir haber var. Diziden ayrılan Neslihan Atagül'den bir kare sosyal medyaya yayıldı. Hayranları Neslihan Atagül'ün son halini görünce bir hayli üzüldü. Sefir'in Kızı dizisiyle kendine hayran bırakan Neslihan Atagül, sağlık sorunları nedeniyle diziden ayrılma kararı aldığını açıklamıştı. Geçirgen bağırsak sendromu hastalığına yakalanan Neslihan Atagül, geçtiğimiz günlerde hastaneye kaldırılmıştı. Diziye geri dönmesi beklenen Neslihan Atagül, hastalığının çalışmasına müsaade etmediğini açıklayarak izleyicilere ve dizi ekibine veda etmişti. 28 yaşındaki Neslihan Atagül hastalığıyla ilgili "Vücudum tolerans göstermedi, biraz dinlenmeye ihtiyacım var" ifadelerini kullanmıştı. Uzmanların hastalığı için ciddi uyarılarda bulunduğu ve ölüm riskinin olduğunu söyledikleri Neslihan Atagül'den yeni kare geldi. Sağlık durumu merak edilen Neslihan Atagül'ün son hali hayranlarını üzdü. Bağırsak hücreleri arasındaki sıkı bağlar filtre görevi görür. Bu şekilde oluşturulmuş filtreye benzer yapı bağırsaklardan kana sadece besin öğeleri, su, vitamin ve mineral gibi yararlı bileşenlerin geçmesine izin verir. Bu sıkı bağların bozulması sonucunda geçirgen bağırsak sendromu meydana gelir. Normalden daha geçirgen hale gelen bağırsaklar sebebiyle kana yararlı bileşikler ile birlikte tam olarak sindirilmemiş besin öğeleri, zararlı organizmalar veya toksinler de karışabilmektedir. Bunun sonucunda da çeşitli metabolik bozukluklar meydana gelmeye başlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.